Nasıl yaptıysa çocuk. Aciş mama diyor. Anneciğim. Çileğin tadı nasıl anneciğim? Çok mu güzel? Yavaş ya anneciğim.
Dur dur. Bak nasıl.
Bitti.
Ben yine yıkarım sana.
İstiyor musun da?
Tamam, yıkayalım. Aslında yeter de iki tane daha yapayım.
Bitmiş mi Batu? Bitti mi? Bebeğim de anne.
Aa, altına yaptım.
Annene bebeğim de koy de.
Tabii.
Batu.
Doğradıklarımı yiyebilirsin anneciğim. Al. Çilekle su içen çocuk da bu bizimkiler herhalde.
Ne bu?
Hı hı.
Evet.
Evet, Batur Alp'in kabuğu.
Yuvallah.
İyice çiğne anneciğim. Zor yutuyor.
Bitti.
Bitti. Yavaş öbürkünü bir bitir bitir iyice çiğne.
Çiğnemiyor biliyor musun? Hiç çiğnemiyor.
Heh, tamam. Al şimdi. Oh. Oh.
Tadı nasıl anneciğim?
Bitti.
Çilek nasıl? Güzel mi?
Bitti.
Elleri, elleri buruştu.
Bur.
Buruş oldu. Ne oldu ellerine? Elleri nasıl oldu Batur'a?
Mama.
Gören de bir şey yiyor zannedecek ha Batur'a. Bitti. Bitti.
Elhamdülillah bitti. Tamam.